Barış Manço Fransa'da bir canlı yayınına konuk olur. Karşısındaki küstah spiker sürekli işte Türk yani barbar, vahşi demektedir. Manço dayanamaz ve spikere yanınızda kağıt para var mı diye sorar. Spiker şaşırır. Barış Manço paranızın üzerindeki kişiler kimlerdir diye sorar. Spikerin yanıtı falanca general, falanca amiral, komutan şeklindedir. Bu sefer Barış Manço cebinden Türk paraları çıkarır. Bakın bu fotoğraftaki kişi Mehmet Akif Ersoy, kendisi büyük bir şairdir. Bu kişi de Mevlana'dır, bir düşünür. Bu paradaki kişi ise Atatürk'tür. Yurtta barış, dünyada barış diyen ulu önderimizdir. Türkler ince ruhlu, kibar, medeni insanlardır. Bunun için paralarımızda şair, düşünür, bilim adamları vardır. Asıl siz barbar, vahşi olduğunuz için paralarınızda hep savaşçı insanlar vardır, der. Bunun üzerine yayın kesilir ve yeni bir spikerle röportaj devam eder.